Merhaba arkadaşlar. Bugün bu dersimizde hukuk alanındaki gelişmelerle devam ediyoruz dersimizde. En son siyasi alanda yapılan inkılaplardan ve gelişmelerden bahsetmiştik. Şimdi de hukuk alanında yapılan gelişmelerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki yeni bir devletin kurulmasıyla birlikte milletin milli gücüyle çağdaşlaşma ve tam bağımsızlık yolunda ve en önemlisi de demokratikleşme yolunda atacağı adımlarda hukuk çok önemli bir unsur teşkil etmektedir. Hukuksal alanda yapılan inkılaplarımızda aslında bizim için en önemli unsur Medeni Kanun'dur. Türk Medeni Kanunu, ama ondan önce de daha önce de değindiğimiz anayasalarımıza kısaca bir değinip Medeni Kanun'la devam edelim. 1921 Anayasası, 1924 Anayasası, 61 ve 82 Anayasası bizim kullandığımız anayasalarımızdır. Bu noktada 21 Anayasası TBMM'nin ilanıyla birlikte oluşturulan bir anayasaydı. Fakat ilerleyen zamanlarda Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle birlikte 1924 Anayasası ilan edilmişti. Bu noktada bizim için önemli olan 1928 ve 1937 tarihleriydi. İsterseniz hemen hatırlatalım. 1928 anayasa değişikliğinde devletin dini İslam'dır ibaresinin anayasadan kaldırılması laiklik alanında atılan önemli bir adım olmuştu. 1937 yılında ise 24 anayasasına tüm ilkelerimiz dahil olmuştu. Bu tarihler bizim için önemliydi. 1961 Anayasası da yeni bir anayasa yapılanmasına gidilmişti. 82 Anayasası da şu an günümüzde kullandığımız bir anayasadır. Şu anda günümüzde kullandığımız anayasada bizim için değişmeyen bazı maddelerimiz vardır. Bu maddeler ilk 3 maddesi, anayasanın ilk 3 maddesi olan birinci madde Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yani demokrasiyle yönetilen bir yönetim şekli, yani bir rejim olarak karşımıza çıkacak ve değiştirilemeyen bir madde olarak karşımıza çıkacaktır. İkinci maddemizde ise Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde. Burada ne diyoruz? Toplumun huzuru sanki bizi biraz halkçılık ilkesine götürmüş oldu. Ona da bir atıfta bulunalım burada. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir maddesi de yine bizim 82 anayasamızın değişmeyen maddelerinden biridir. Madde 3'te de Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Burada aslında misak-ı milli sınırlarımıza atıfta bulunuyoruz. Yani bölünmez, bağımsız bir devlet olduğumuzu dile getirmiş oluyoruz. Dili Türkçedir.
Dili Türkçedir kavramı yine bizi milliyetçilik akımına götürecektir arkadaşlar. Milliyetçilik ilkesinde ne demiştik? Bize Türkçe kavramını kullanmayabilir, ortak dil kavramını kullanabilir. Buna da yine dikkat etmemiz gerekiyor. Bayrağının şekli kanunda belirtildiği gibi beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Bu da yine değişmeyen maddemizdir. Milli marşımız İstiklal Marşı, yani bağımsızlığın marşıdır. Başkenti de yine Ankara'dır şeklinde 3 maddemize dikkat edeceğiz değişmeyen. 4 anayasamızdan bahsettikten sonra bizim için çok çok önemli olan Türk Medeni Kanunu'na değineceğiz arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu kavramında öncelikle Osmanlı Devleti zamanında Medeni Kanun'da bizde kullanılan kanun Mecelle Kanunu'na değinmemiz gerekiyor. Çünkü bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor değişen unsurlar noktasında. Türk Medeni Kanunu, medeni kelimesi biliyoruz ki aile, daha çok aile hukuku, miras, işte velayet, vesayet davalarıyla ilgilenen bir kanun olacaktır. Bu işlere Osmanlı Devleti'nde Mecelle Kanunu bakıyordu. Yalnız pek ihtiyaçları karşılamayan bir kanundu. Özellikle eşitlik noktasında çok eksik bir anayasa olarak karşımıza, kanun olarak karşımıza çıkacaktır. Çağdaşlaşma ve medeniyet noktasında bizi ileriye götürecek bir anayasa değildi ve bu noktada bir değişikliğe gidilmesi mecburudur. Bu noktada çağdaşlaşmanın ve modernleşmenin sağlanması için yine söylüyorum, hukuki olarak yapılacak olan çalışmalar bizim için çok önemlidir. Türk Medeni Kanunu biz İsviçre'den aldık arkadaşlar. Tabii şöyle düşünmememiz lazım. İsviçre'den alıp gelip uyguladık şeklinde düşünürsek yanlış olur. Çünkü bu süreç medeni kanun alınması ve bizim aynen onu uygulamamız gibi bir süreç değildir. Bunu uyarlamamız söz konusudur. Bize olan taraflarını bize uygulamamız gerekecektir ve öyle de olmuştur. 1926 yılında kabul edilen Medeni Kanun'a göre bazı değişikliklere gidilecektir Mecelle. Çünkü Mecelle bizim bağımsızlığımıza uygun bir kanun değildi. Bahsedecek olursak öncelikle Mecellede çok eşlilik kavramı söz konusuydu. Çok eşlilik kavramının söz konusu olması da bu noktada bize uymayan bir konu idi. Burada bu kavramın ortadan kaldırılması için de resmi bir nikah söz konusu olması gerekiyordu. Çünkü Mecellede sadece dini nikah vardı ve bu dini nikahın olmasıyla birlikte çok eşlilik kavramı karşımıza çıkıyordu. Evlenme ve boşanma kavramlarının sadece erkeğe Erkeğin rızasıyla olacağını ve kadının böyle bir hakkının olmayışı mecellede bu durumda yine eşitlik kavramını bozmaktadır. O zaman aslında biz maddelere bakmadan önce öncelikle Türk Medeni Kanunu'nun halkçılık ilkesine denk düştüğünü bilmemiz gerekiyor. Ailede kadın erkek eşitliğinin olmaması, kadınlara istediği alanlarda eğitim alma, erkekler ile aynı işlerde çalışma ve eşit ücret alma haklarının mecellede olmaması Medeni Kanunu zorunlu kılmıştır ve Medeni Kanun'da bu alanlarda yine düzenlemeler yapılmıştır. Özellikle resmi nikahın gelmiş olması bizi bir ilkeye daha götürecektir. Bence hatırladınız. Bu ilke laiklik ilkesi olacaktır arkadaşlar. Çünkü dini nikahın olması sadece ve onun yanına resmi nikahın da gelmesi bizim laiklik alanında atacağımız önemli bir adım olarak karşımıza çıkacaktır. O zaman öncelikle halkçılık ilkesine dahil ettiğimiz medeni kanunu şimdi bir de laiklik ilkesine dahil ettik. Tam yeri gelmişken söyleyelim. Bizim başlığımızda Türk kelimesini görüyorsunuz. Doğal olarak Türk Medeni Kanunu diye karşımıza çıkan Medeni Kanunu Türk kelimesi de bizi hangi ilkeye götürecek? Milliyetçilik ilkesine götürecektir. Devam edecek olursak resmi nikah zorunluluğu getirildikten sonra mirasta kadın erkek eşitliği görüyorsunuz arkadaşlar. Eşitlik kelimesi halkçılık ilkemizin anahtar kelimesi çok fazla bulunmaktadır medeni kanunda. Kadına boşanma hakkının verilmesi, bu hak mecellede sadece erkeğe aitti arkadaşlar. Burada artık kadının da böyle bir hakkının olduğunu bileceğiz. Kadınlara mahkemede erkeklerle eşit konumda şahitlik edebilme hakkı da yine bizim yeni kanunumuzda, medeni kanunumuzda bulunmaktadır. Yine eşitlik kelimesini görüyorsunuz. Hakçılık ilkesine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, medeni kanunda mecelleye göre daha çağdaş, daha modern bir yapının oluşturulduğu, kadın erkek eşitliğine önem verildiği ve aynı zamanda laiklik unsuruna aykırı olan kavramların kaldırılıp daha laik, daha çağdaş ve modern bir yapı kazandırılması söz konusu olmuştur. Burada bizim genelde testlerde, deneme sınavlarında karşımıza çıkan bir unsur vardır. O da kadınlara verilen haklardan siyasi olanlarıdır. Farkındaysanız size toplumsal alanda yapılan değişikliklerden, ekonomik alanda miras noktasında yapılan eşitliklerden bahsettik. Birçok alandaki, hukuki alandaki eşitliklerden bahsettik ama siyasi alanda hiçbir şey söylemedik. Çünkü Türk Medeni Kanunu'nda siyasi alanda herhangi bir değişiklik yapılmamaktadır. Yani bizim cumhuriyetçilik ilkesinde işlediğimiz kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi burada olmayacaktır. Ve bize sorularda düşürdüğü noktalarda budur arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara siyasi hak verilmedi. Hukuki, ekonomik ve sosyal haklar verildi ama siyasi haklar verilmedi. Peki siyasi haklar ne zaman verilecek? Ona biraz daha zaman var. 1930, 1933 ve 1934 yıllarında bu haklar verilecektir arkadaşlar. Burada kadınlara seçme ve seçilme haklarının verileceği ama medeni kanunda bunun olmayacağını tekrardan belirtiyoruz. Bunu lütfen unutmayınız. Hukuki alanda tabii ki de daha farklı değişiklikler de yapıldı. Farklı kanunlar, işte borçlar kanunu, ceza kanunu, ticaret kanunu gibi birçok kanun yine Avrupa'dan gelişmiş düzeyde olan anayasalardan alınıp bize getirildi ve burada düzenlemeler yapıldı. Bu noktada Mustafa Kemal Atatürk'ün tam anlamıyla önem gösterdiği hukuk kavramında nitelikli hukukçuların olmayışı dönemde ve nitelikli hukukçuların yetiştirilmesi noktasında Ankara'da bir hukuk mektebinin açılması söz konusu olacaktır. Bu da 1925'te aslında kendi hukukumuzu kendimiz oluşturmak ve yapacağımız düzenlemeleri bizim kendimizin yapması noktasında yeni hukukçuların yetiştirilmesi gerekliydi ve bu noktada Ankara'daki hukuk mektebi açıldı. Bu okul 1948 yılında da arkadaşlar Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi adını aldı ve hukuki alanda da yine bizim inkılaplarımız bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Bu noktada ben yine değinmek istiyorum. Lütfen ama lütfen karıştırmayın, unutmayın diyorum. Medeni kanun ile kadınlara siyasi haklar verilmedi. Toplumsal, ekonomik ve hukuki haklar verilmiştir ama siyasi haklar için biraz daha beklememiz gerekmektedir.
Devam edecek olursak da eğitim ve kültür alanındaki gelişmelere değineceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar siyasi alanda ve hukuki alanda yapılan inkılaplarımızı işledik ve bunları işlerken aynı zamanda ilkelerimize de sürekli değindik. Çünkü bizim bu noktada çıkabilecek sorularımız öncelikle inkılapların ilkelerle bağdaştırılması ve yapılan inkılapların hangi alanda yapıldığı noktasıdır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğitim ve kültür alanında yapılacak olan inkılapları biz Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile başlatacağız. Çünkü Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitim alanında atılan çok büyük bir adım olmuştur. Önceki derslerinizden bileceksiniz ki bizim eğitim noktasında Osmanlı Devleti'nde bir birliğimiz yoktu. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği okulları işlerken burada bazı okulların geleneksel yollarla eğitim verdiğini, bazı okulların modern olarak bazı azınlık okullarının olduğunu ve bazı Avrupa tarzı okulların olduğunu, yani birlik ve beraberliğin olmadığı ve bu da kültürel birliğin olmayışına sebep olduğunu söylemiştik. Doğal olaraktan bizim kültür birliğini sağlamamız için öncelikle ne yapmamız lazım? Eğitim noktasında birlikte hareket etmemiz lazımdı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda bizi Osmanlı Devleti'nin o eğitim karmaşasından alıp tek bir merkezde, yani günümüzde MEB dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı gibi bir kuruluşun kurulmasına ve o kuruluşla birlikte tüm eğitim sisteminin koordineli bir şekilde kontrol edilmesini sağlayacak olan kuruluştur. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile Eğitim Bakanlığı'nda yeni düzenlemeler yapılmıştır. Bununla birlikte milli birlik ve beraberlik sağlanmış, aynı zamanda oluşabilecek kültür çatışmasının önüne geçilmiştir. Bu sırada da yabancı okulların zararlı faaliyetleri, ki bu yabancı okullar yine bizi kapitülasyonlara götürecektir. Bu zamana kadar yabancı devletlere vermiş olduğumuz kapitülasyonlarla birlikte ülkemizde çoğunluklu olarak yabancı devletlerin açtığı okullar zararlı faaliyet gösterme unsurları gerçekleştirecekler. Bizim de bir şekilde bunun önüne geçmemiz gerekecektir. Bu noktada Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlikte öğretimde birlik ve beraberlik ve birlik beraberliğin kültür alanına da yansıması söz konusu olacaktır. Peki ilke ile bağdaştırma noktasında nasıl hareket edeceğiz? Ben size farkındaysanız birlik ve ortak kelimelerine dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Çünkü bunlar bizi milliyetçilik ilkesine götürecekti.
Kültür birliği dediğimiz zaman Türk kültürünün birliği anlamına gelen, tabii buradaki Türk kelimesinde de herhangi bir ırk ve etnik yapının aranmaması, kendini Türk hisseden herkesin Türk olması noktasına da değinip kültür birliğinin sağlanması için oluşturulan bir sürecin olduğunu size söylemek istiyorum. Bu noktada kız ve erkek öğrencilerin bir arada eğitim görmesi, karma eğitime geçilmesi söz konusu olacaktır. Bu noktada zaten eşitliğin sağlanması da yine halkçılık ilkesine bizi götürecektir. Hızlı okullaşma ile okuma yazma oranının artması amaçlanmıştır ve gerçekten de öyle olmuştur. İlköğretimin parasız ve zorunlu hale getirilmesi sosyal devlet anlayışına bizi götürecek ve bizim sosyal kelimemizin hangi ilkeyle bağdaştırdığını şu an sizlerden de duyar gibiyim. Hangi ilkeydi arkadaşlar sosyal kelimesi? Halkçılık ilkesine bizi götürecektir. Okullarda okutulan diğer dersler uygulamalı ve çağın gereklerine uygun hale getirilecektir. Bu da biraz daha geleneksel yapıdan sıyrılıp modern ve çağdaş bir sürece bizi götürecektir. Yani aslında Tevhid-i Tedrisat Kanunu amacı hem milli kültürü birliği oluşturmaya çalışırken hem de eğitim alanında modernleşme ve çağdaşlaşma yolunda bir adım atılması gerekliliği olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden Tevhid-i Tedrisat Kanunu bizim için önemli bir unsur teşkil edecektir diyoruz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda da yine dediğim gibi milli kültürün oluşması milliyetçilik, sosyal devlet anlayışı da halkçılık ilkesine bizi götürecektir. Tabii eğitim alan inkılaplar bununla sınırlı kalmamıştır arkadaşlar. Harf inkılabı dediğimiz bir süreç de bizi bekliyor. Yani yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi. Peki bu değişikliğe gitme isteği neden oldu? Eski harflerin kullanılmış olması okuma yazma oranının kısıtlanmasına sebep oluyordu. Bizim okuma yazma oranını arttırmamız ve yine modern ve çağdaş yapılarla ilişki kurabilmemiz için onların kullandığı ve evrensel bir ifade taşıyan Latin alfabesi dediğimiz Türk harflerinin kabul edilmesiyle birlikte olacaktır. Peki bu süreçte ne değişti? Yeni bir alfabe kabul edildi. Okuma yazma oranı arttı. Okuyan insanların sayısı arttığı için de çağdaşlaşma ve modernleşme alanında büyük adımlar atılmış oldu. Yani ben şunu bileceğim. Yeni harflerin kabul edilmesi okur yazar oranını arttıran bir serüven olarak karşımıza çıkacaktır dedik. Peki Yeni Türk harfleri kabul edildikten sonra takdir edersiniz ki okullarda eğitim yeni harflerle verilmeye başlandı. Peki bir noktada sıkıntımız var arkadaşlar. Çünkü okul çağı geçmiş olan insanların bu yeni harfleri öğrenmesi ve okur yazarlığı öğrenmesi noktasında da bir önlem alınması gerekiyordu. Yine halkçılık ilkesine tekabül eden millet mekteplerini görüyoruz. Okul çağı geçmiş olan, yani 16 ile 46 yaş arasında, tabi bu yaş aralığı değişebilir arkadaşlar. Bu yaş aralığındaki okur yazar yeni alfabeyi bilmeyen kişilere yeni harfleri öğretmek adına açılan millet mektepleri 1 Ocak 1929'da açılmış ve halkın okur yazar oranını arttırmak için çalışma yapılmıştır. Millet Mektepleri Talimatnamesi'nin resmi gazetede yayınlanması, o günü biz Mustafa Kemal'e baş öğretmenlik ünvanının da verilmesi noktasında bir süreçten geçtiğini biliyoruz. Peki baş öğretmen verildiği 24 Kasım biz günümüzde ne olarak kutluyoruz? O günü de Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz arkadaşlar. Bu süreçte okur yazar oranının arttığı belirli bir şekilde görülürken aynı zamanda bu süreçte çağdaşlaşma ve modernleşme alanında büyük bir adım atıldığını da eğitim alanında yine görmüş oluyoruz. Peki harf inkılabıyla birlikte değişen süreç ne oldu? Kültür hayatında önemli bir gelişme oldu. Artık evrensel bir alfabe kullanıyoruz ve okur yazar oranımızı arttırıyoruz. Bununla birlikte Türk Tarih Kurumu'nun ve Türk Dil Kurumu'nun kurulmasına da ön ayak olmuş bir inkılap olarak karşımıza çıkacaktır. Aynı zamanda halk evlerinin kurulması da bu süreçte bize etkili olmuştur. Artık ortak bir konuşma dilimiz var. Bu da yine bizi kültür birliği noktasında çağdaşlaşma yoluna götürecek bir süreç olacaktır. Tabii en önemlisi de eğitim noktasında bizi ilerletecek olan bir inkılap olarak karşımıza çıkacaktır bu. Tekrar söylüyorum, okur yazar oranının arttığını unutmayacağız arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun da ilerleyen zamanlarda kurulacağını buna bağlı olarak söylemiştik. Peki buradaki amaç nedir? Evet, okur yazar oranı arttıran harf inkılabıdır arkadaşlar. Ama var olan Türkçemizin diğer yabancı Farsça, Arapça kelimelerden sadeleştirilerek içerisinde zenginleşmesini sağlayan bir kuruluş olarak günümüzde hala faaliyetini gösteren Türk Dil Kurumu'nun kurulması Ve Türk tarihinin doğru bir şekilde, objektif bir şekilde aktarılmasını sağlayan ve tarihin korunmasını ve devamlılığını bizlere ve sizlere doğru bir şekilde aktarılmasını sağlayan Türk Tarih Kurumu'nun kurulması da yine eğitim alanında atılan adımlar olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii bu süreç dediğimiz gibi yine belli zaman aralıklarında düşünülerek, denetlenerek ve denenerek hareket edildiğini biliyoruz. Türk Tarih Kurumu ilk olarak Türk Tarih Tetkik Cemiyeti olarak kurulmuş. İlerleyen zamanlarda da 1935 yılında Türk Tarih Kurumu, yani günümüzdeki ismini almıştır. Tabi bununla sınırlı kalmamıştır. Mustafa Kemal Atatürk tarih noktasında, coğrafya noktasında ve dil noktasında çalışmalar yapmış ve bir milletin kültürünün çağdaşlaşması noktasında, eğitim noktasında öncelikle dilinin, tarihinin ve coğrafyasının bilinmesi gerektiğini düşündüğü için kendisi Ankara'da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesini de açmıştır arkadaşlar. Bu noktada da yine bunu bileceğiz. Devam edecek olursak da milli kültürümüzün aydınlanması için dil noktasında da yine Türk Dil Tetkik Cemiyeti'nin oluşturulmasıyla birlikte arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bunun Türk Dil Kurumu'na çevrilmesi ve günümüzde hala faaliyetlerine devam eden bir kuruluş olması ve Atatürk'ün bu noktada çok fazla değer ve kıymet verdiğini bilmemizde fayda var. Peki bununla sınırlı kaldı mı? Hayır. Kendisi yeni alfabenin kabul edilmesi ve öğrenilmesi sürecinde Arapça ve Farsça kelimelerin yoğun olarak dilimizde bulunması ve bu sürecin yapılandırılması sürecinde bir kitap yazmıştır. Kitabın adı Geometri kitabıdır arkadaşlar. Kendi yazdığı kitapta geometrik terimlerin burada yabancı Farsça ve Arapça kelimelerden oluşmaması gerektiğini, yeni alfabemize uygun olarak bu sürecin gerçekleşmesi gerektiğini düşünüp kendisi bir kitap yazmıştır. Terimleri Türkçeleştirebilmek için. Evet, kültürümüzün birliğini sağlamak adına eğitim alanında yapılan bu inkılaplarda yine bizi çağdaşlaşma yolunda önemli noktalara götürecektir. Üniversite reformu da yine eğitim alanında yapılan son inkılabımız olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Üniversite reformu dediğimizde Osmanlı Devleti'nden kalma üniversite olan Darülfünun aklımıza gelecek. Darülfünun'un dönüştürülmesi söz konusu olacaktır. Çünkü burada geleneksel yapılara ait olan bir eğitim sisteminin çağdaş ve modern sürece olumsuz etkilerin olacağı düşüncesiyle üniversitede önemli değişiklikler yapılma kararı alınmış ve Darülfünun İstanbul Üniversitesi olarak yeni yapılandırmasıyla ortaya koyulmuştur. Peki bunun için nasıl bir yol izlenmiştir? Bu noktada arkadaşlar üniversite reformuna gidilmek için bizim nitelikli profesörlere ve eğitim veren hocalara ihtiyacımız vardı. Ama gelen süreçte nitelikli hocaların olmaması ve bu denetimi yapacak kişilerin olmaması nedeniyle yurt dışından getirilen İsviçreli bir bilim adamı Malşe'yi Darülfünun'un denetlemesi için ülkemize getirtmesini sağladı Mustafa Kemal ve bu noktada onun Darülfünun'da incelemeler yapmasına istedi ve yapılan incelemeler sonunda da arkadaşlar bu noktada yapılması gereken yeniliklerin bir rapor şeklinde sunulması istendi kendisinden. Kendisi yaptığı çalışmalarda eksikliklerin neler olduğunu bir raporda sundu bize. Bu raporu da kendisi Mustafa Kemal Atatürk'e sundu. Ama orada Mustafa Kemal Atatürk raporu incelerken aslında bu raporu yazabilecek, bu raporu oluşturabilecek profesörlerin ve bilim insanlarının neden bizim ülkemizden yetişmesin düşüncesiyle güzel bir reform sürecine girmiştir ve üniversitede yapılanmaya geçilmiştir arkadaşlar. Raporda üniversitenin gelişmesi için dil derslerine ağırlık verilmesi ki Mustafa Kemal Atatürk de biliyorsunuz ki farklı dillerin öğrenmesi noktasında çok hassas davranmış bir insandı. Öğretim üyelerinin bilimsel seviyesinin daha yükseltilmesi gerektiğini, bilimsel araştırmalara ağırlık verilmesi gerektiğini, öğrencilerin üniversiteye alım noktasında sınava girmesi gerektiğini söylemiştir. Bunun yanında üniversitenin eğitimin yanı sıra sosyal faaliyetlerin de yine göz ardı edilmemesi gerektiğini, burada spor, pansiyon, yemekhane gibi yapıların da yine üniversitenin içerisinde bulunması gerektiğini önemli vurgulamıştır. Kongre ve konferansların düzenlenebileceği, bilimsel faaliyetlerin yapılabileceği alanların da oluşturulması raporda yer almaktadır arkadaşlar. Ama Mustafa Kemal Atatürk Şunu net bir şekilde söylemiştir. Bundan sonraki yapılanmalarda, bundan sonraki süreçlerde bizim bu süreci oluşturacak olan bilim insanlarının ve profesörlerinin yurt dışından değil de kendi içerimizden çıkması gerektiğini söylemiş. Aynı zamanda yurt dışı eğitimine de karşı çıkmadığını dile getirmiştir arkadaşlar. Asıl çare bizim milli benliğimizden, bizden çıkacaktır bu süreçte diyerek üniversite reformuna geçip günümüzdeki İstanbul Üniversitesi'nin temellerini oluşturan Darülfünun'u yeni yapılanma ile İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürmüştür dedik. Eğitim alanında gördüğünüz gibi sıkı bir çalışmaya gidilmiştir arkadaşlar. Burada yapılan çalışmaların çağdaşlaşma ve modernleşme aşamasında eğitimin temel unsur olduğu, hukuk gibi siyasi alanda yapılanlar, inkılaplar gibi eğitim alanında yine yapılan inkılapların önemine vurgu yaptık bu dersimizde. Sizden ricam yapılan inkılapların benim size anlattığım gibi soruları çözerken ilkeler ile bağdaştırılması olacaktır arkadaşlar. Bu bağdaştırma noktasını göz ardı etmeyiniz. Darülfünun Üniversitesi yapılanmaya gittikten sonra milliyetçilik ve laiklik alanında ve inkılapçılık alanında güzel bir çalışmanın, bilimsel faaliyetlerin, deneylerin göz önüne çıkarıldığı bu süreçte üniversite yapılanması söz konusu olmuştur. Tabi burada yine bir Atatürk'ün bir sözüyle de bu konumuzda bitirmiş olalım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyerek ilime ve eğitime verdiği önemi sürekli dile getirmiştir. Biz eğitim alanında yaptığımız inkılaplara değindik. Bu süreçte bir sonraki dersimizde diğer alanlardaki inkılaplarımıza devam edeceğiz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.